Söz sende Samet'ciğim.
Tamamdır. Şimdi arkadaşlar yeni karakterimizin adı Ash öncelikle. Şimdi Ash'i bilmeyenler için Apex Legends'ta Horizon karakteri var bildiğiniz üzere. Bu Horizon karakteri bir bilim kadını. Bunlar geçmişte Doktor Ashley Reid olan bir kadın tarafından tanışıyorlar aslında. Bu Ash de Titanfall evreninde bir robot arkadaşlar. Bu robotu bedenine Doktor Reid sahip oluyor arkadaşlar. Sahip olduğunu sanıyor ama Ash tam tersi, Ash ona sahip oluyor ve artık çift bedenli bir karakter ortaya çıkmış oluyor burada. Şimdi pasifi bayağı bir tehlikeli bir pasif arkadaşlar. Ben bir okuyayım önce. Ben de tam hatırlamıyorum. Ash'in haritasını, son ölüm kutularını yerini gösterir ve bir ölüm kutusunda özel bir istem alır. Hayatta kalan saldırganlarını işaretlemek için kullanır. Yani arkadaşlar Deadbox'lardaki bu düşman da olabilir, takım arkadaşı da olabilir. Onların Deadbox'larından bir işaret alıyorsunuz ve onların şu an haritada nerede olduklarını görebiliyorsunuz. Yani hani diyordu ki burada fight olmuş, acaba neredeler şu an, ona göre pozisyon alın. Bu pasif bence bu yüzden çok iyi.
İşte
Şimdi Q yani tactical skill'i arc atıyor arkadaşlar bizim.
bir S ver orada, sana bir şey söyleyeceğim. Bir S ver orada. Ben yayın öncesi sana dedim ya, oha bu çok imboymuş, bu nasıl olabilir falan dedin ya bana. Dedim ya sana ben. Sana dedim hani söylesem mi söylemesem mi spoiler olur diye karar verememiştim.
Evet.
İşte olay bu. Yani bu karakteri güçlü yapan bir özellik, bir pasif olmuş. Çünkü öyle bir şey ki. Gidiyorsun Deadbox'ın üzerine bir tane bıçak sallıyor. Bildiğiniz bıçak atıyor. Ve bir anda kalan iki takım arkadaşını, yani atıyorum 3 şey squad oynuyorsunuz. 3 kişi var. Birimiz öldü. Düşman gelip Ash gelip o kutuya bıçak attın mı geri kalan iki kişinin yerini gösteriyor. Bir. İkincisi, yanlış anlamadıysam ki onu biz de oynarken teyit edeceğiz. Haritadaki geri kalan enemy'lerin de yerlerini gösteriyor.
Evet.
Öyle bir sıkıntı var.
Hayır, hayatta kalanları göstermiyor aslında. O kişiyi öldürenleri gösteriyor. Onun takım arkadaşlarını da değil. O kişiyi öldürenleri gösteriyor.
Ya işte orayı tam ben anlamadım ama orayı işte o yüzden söyledim. Hani oynarken onu da biz de test edeceğiz bugün yani. Devam. Söz sende.
Evet. Şimdi arkadaşlar taktik skill'i yani Q skill'i bu. Herkesin kullandığı skill. Bunun da olayı şu. Menzilsiz arkadaşlar. Evet, böyle bir saçmalığı var şu an. İnşallah onu düzeltirler.
<laughs>
Çok yaklaşan ilk düşmana hasar veren ve onu bağlayan dönen bir tuzak fırlatıyor arkadaşlar. Bu Octane'i jump pad'ini etkiliyor. Eğer bir Octane'i jump pad'in önüne bunu attığı zaman kaçamıyorsunuz arkadaşlar. Geriye doğru çekiyor sizi bütün takım arkadaşlarınızla beraber. O jump pad'den zıplamaya çalışanlarla birlikte. Yani geri kendine çekiyor.
Ha, yani o akıma yakalandığın zaman, şimdi onu da birazdan training modda göstereceğiz. O Q'yu attığı zaman bir dalga gönderiyor herhalde. O dalgaya yakalandığın zaman seni geriye itmeye başlıyor.
Evet.
Koşamıyorsun ileri.
Evet.
Oo.
Aynen bu şekilde. Ama diğer karakterlerde işliyor mu onu bilmiyorum.
Oo.
Ben Octane'de işliyor diye biliyorum şu anlık.
Wow. Ho. O birazcık enteresan olmuş. Devam.
Arkadaşlar ulti skill'i Wraith'in portalının birebir aynısı ama daha hızlı gideni ve daha çabuk konum seçebildiğiniz bir şey arkadaşlar. Tier hedeflenen bir konuma tek yönlü bir portal açıyor. Yani gidince geri gelemiyorsunuz, tek yönlü diye düşünüyorum tek yönlü dediklerine göre burada. Bu portal herkesin kullanabileceği kısa süre için açık kalır.
Ne?
Yani arkadaşlar yaklaşık bir 15 saniye falan sürüyor. Tam kullanımını bilmiyorum. Ama yani bıçağını çıkarıyor ve onu istediğiniz bir tarafa otomatik açıyorsunuz. Yani Wraith gibi koşmanıza gerek kalmıyor o kadar yolu.
Yalnız şurada bir düzeltme yapabilirim ulti ile ilgili. Yani yazana göre ve benim gördüğüme göre de söyleyeyim. Tek yönlü bir portal açtığın zaman gene aynı Wraith'in ultisi gibi gir çık yapabiliyorsunuz bu arada. Ama
Öyleyse daha iyiydi. Ben tek yönlü okuduğum için öyle dedim.
ya şöyle tek yönde portal açabiliyorsun. Yani Wraith gibi başlayıp sağa dönüp sola dönüp ondan sonra taşın üzerinden zıplayıp arkasına gidip falan orada portalın sonuna getirmiyorsun mevzu. Mevzu burada baktığın koyduğun noktada direkt olarak ışınlanıyor. Tek yönde. Yani atıyorum önünde direkt atlıyor yani. Atıyorum kaya varsa belki de karaya çarpıp durabiliyorsun orada. Yüksek bir dağ varsa dağa çarptığı zaman portal orada bitiyor olabilir. Onu da deneyeceğiz. Onu da deneyeceğiz. Şimdi burada sözü ben devralıyorum. Şöyle devralıyorum. Yeni bir harita geldi. Adı da Fırtına Noktası diye. Bakayım yani İngilizcesi neymiş? Storm Point diye bir harita gelmiş. Harita tropikal ve bayağı bir küçük harita. Tahmin ediyorum ki bir geri kalan 3 haritaya göre. Ama onun haricinde böyle atlamalı, zıplamalı, çıkmalı, etmeli falan yerler var. Böyle yerden yüksekliği çok fazla olan alanlar var. Onları da hep birlikte zaten göreceğiz. Yani bugün zaten yeni gelen sezonla öyle.
Ve şunu ekleyeyim. Adada ufak sürprizler var. Can sıkacak biraz sürprizler var adada.
<laughs>
Habitat tarzı şeyler var arkadaşlar.
İyice Halloween'a çevirdiler galiba. Samet hoş şey Samet nereden? Yani Samet niye diyorum? Samet'le konuşuyorum diye Samet dedim. Enes hoş geldin. Şimdi şöyle bir şey. Neye bağlayacaktım ben orada? Unuttum. Neyse aklıma gelince söylerim.
Battle Pass'e mi?
Yok, Battle Pass'e bağlamayacaktım da konuyu. Cümlemi bitirecektim, unuttum. Neyse. Harita böyle bir şey ufak. Tabii ha aklıma geldi. Aklıma geldi. Sizi görünce gözlerinizin içine bakınca aklıma geldi. Şöyle bir durum var. Yeni sezon itibariyle yeni gelen harita direkt Ranked havuzun içinde. Onu söyleyeyim. Ama ikinci map'in ne olduğunu bilmiyorum. Ona da bakacağız. Şimdi
Yeni arena haritası Anchor var.
Battle Royale haritası döndürme mi? Tamam. Battle Royale Map Rotation. O da az önce verdiğim infonun da geri dönüşünü şu anda aldım. Storm Point yani. Bu yeni gelen haritayla World Edge oynayacağız arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi Arena map'ını zaten hani oynuyoruz arada ama Arena map'leri de eklenecektir. Değişmiş işte, ne geçiyorsa ne geliyormuş.
Battle Royale lokasyonlarda Escape update edilmiş vesaire vesaire. Oraya çok fazla dedim. Şimdi yeni bir silah var Samet. Bu silah ne?
Evet. Abi bu silah makina. <laughs> Yani bu silah makina ne sekiyor ne mermi ihtiyacın oluyor.
<laughs>
Bir sürü eklenti takabiliyorsun. Çift karakterli bir silah bu, aynı Ash gibi. Yani light ve heavy mermileriyle kullanılabiliyor. Tek şarjör şeklinde kullanabiliyorsunuz. Heavy Mag'i ve light mag eklentilerini takabiliyorsunuz. Diğer geri kalan eklentiler otomatik oluyor diye biliyorum. Ve silah sekmiyor. Damage'i de yüksek. Biraz can sıkacak.
Onu da haritada test edip göreceğiz şimdi.
İşte kritik nokta burası. Bunu ben de bilmiyordum. Arkadaşlar, kill pointleri değişti ranklarda. Bunu biz detaylı anlayalım bence, öyle bakalım.
Yani katman fark... Ha, öldürme puanları 3, 5, 8, 10, 12, 15, 20.
Bu katman farkı dedikleri lig herhalde. Hani Predator'da bir kişiyi alırsan artık 20 puan kazanacaksın. Yani böyle bir mevzu varsa güzel çünkü hani oradaki adamların tecrübe seviyesi daha yüksek ya.
Hı hı.
Bak, Apex Predator ve Master aynı katman kabul et. Aa, şey bu. Bir saniye.
Ha, dengeleme getirmişler.
Bir plat oyuncusu. Evet.
Dengeleme getirmişler. Şimdi şöyle, şimdi biliyorsunuz biz birkaç sezondan beri şöyle bir şikayet ediyoruz. Ne şikayetti? İşte bize gittik, bizim lobimizde, ranked lobimizde Predator'ın ne işi var? İşte Silver'ın ne işi var? Atıyorum biz plat olmuşuz, Gold'un ne işi var derken bunları düzeltmek yerine şöyle bir sistem getirmişler. Atıyorum biz biliyorsunuz her sezon en azından bir Diamond oluyoruz ya da plat oluyoruz, Diamond oluyoruz. Plat oyuncusu, herhangi bir plat oyuncusu bir Diamond oyuncuyu öldürürse bu öldürmeden 10 RP yerine 12 sayıyor. Yani kendi seviyenizden, rankınızdan üst seviyedeki bir adam. Atıyorum platsınız, adam öldürdüğünüz adam Diamond rankına sahip. 10 RP değil 12 RP olarak sayılıyor. Yani altta kalan rank olarak altta kalan daha çok RP kazanıyor. Yukarıya çıktıkça, yükselttikçe rakibiniz azalıyor gibi. Onun vurdukları enemy azalıyor. Bizim vurduğumuz RP artıyor gibi düşünebilirsiniz. Daha çok anlatabildiğimi düşünüyorum yani şu anda.
Ya anlaşıldı anlaşıldı.
Güzelmiş ama bu. Yani en azından bir iki puan farkımız olsun yani.
Adalet.
Adalet olsun biraz. Şimdi tabii top ranked puanlamasında da doğal olarak sistem değişti. Maksimum öldürme puanı RP'si 175. Şu an artık ilk 10 takım olman lazım.
Evet, puan kazanabilmek için. O biraz hani biraz sertleşmişler.
Öldürme bonusu alman için. Biraz sertleştirmişler. İyi olmuş. Hani erken ölüp bitirmek biraz daha kıymetsiz hale gelmiş ki dişli olsunlar, takılsınlar diye. Maksimum 175 kill ya da asist RP'si alabiliyoruz. Bir de şu TR Delta, yani TR Delta onunla alakalı. Yani atıyorum katma... He,
Düşükler.
kendinizden 3 rank düşük olanları öldürdüğünüzde 3 puan, 2 puan, 2 rank düşük olandan 5 puan, 1 rank düşük olandan 8 puan, aynı ranktaysanız 10 RP, Sizden bir rank üstte ise 12 puan, 2 rank üstte ise 15 puan, 3 rank üstte ise 20 puan alıyorsunuz.
Yüksekler.
Tamam, şimdi anladım ben de.
Oo, şu an bir şey öğrendim. Artık hani maksimum 10 kill RP'si alabiliyorduk ya.
Hı hı.
175 kill asist RP'si alabiliyoruz artık. 175 tane. Yani bir maçtan atıyorum adam 20 kill aldı ya. Yani 400-600 puanlara çıkabilecek yani artık.
Oo.
Şu an oyun içinden bakıyorum çünkü. Bak orada yazıyor max 175 kill asist RP.
Tamam, max 175 kill de TR Delta diye bir şey getirdikleri için bu puan yükseliyor işte.
Yani artık iyi oyuncular gerçekten hakkını alacak.
Hoş. Bunları zaten oynadıkça da fark edeceğiz. Şimdi Wattson'da değişiklik gelmiş. Wattson'ı zaten çoğu zaman oynamıyordum. Hala da oynamamaya <laughs> devam edeceğim.
Wattson'a gelmesi gerekiyordu. Ama bu da tatmin etmedi.
Berkcan hoş geldin. O 175 kill sayısı değil, puan sayısı. Maksimum kill ve asistten alacağımız RP 175.
Aa, aynen ters yazılmış bak, bu daha mantıklı geldi.
Maksimum.
Olsun, gene alacağımız RP artıyor.
Hani aynen alacağımız RP artıyor bu arada. Hani 100 kill ve RP'den 170 top atıyorum. Maksimumu konuşuyorum şu anda. Kill aldık, asist aldık. Toplam 175'i topladık ya. Biz kaçıncıyız? Atıyorum birinci olduk. 15 RP mesela 15, 25, 30, 32, 32 RP artı 100 RP daha. Ya gerçi bunları hesaplamama gerek yok ki. Takriben 300'lere 400'lere falan çıkacağız yani. RP klasmanında. Çünkü bunların bu 60, bu RP puanlarına 60, 40, 30 falan da ekleniyor. Sırayla işte 10. olursan 9.
Ya maksimum 275 alıyoruz.
olursan 10.
Şu şeyden hesaplasana.
Tamam, şu an maksimum 200.
Birinci olursak 100, 175 de oradan gelse maksimumdan.
Bak birinci olur, şu an birinci olursan ne alıyorsun biliyor musun? Maksimum kill ve maksimum asist sayısına ulaştığın 175. 160, 200, 230, 230 da öyle, 260, 265 artı 175 yapın. Kaç yapıyor? 260, 265 artı 175, 400, 440 RP'lere varan bir puanlama sistemine doğru gidiyor yani tahminimce. Çünkü bütün zaten hani birinciysen maksimum killini almışsındır. 10 kill almışsındır, 9 kill almışsındır. Hani nasıl toplanmıyor?
Ya şöyle oluyor. Sen de harbiden yanlış topluyorsun şu an.
Oğlum tamam.
Birinci olacağız ya. Dur bir dur bir dinle. Şimdi birinci olacağız ya. Hiç killimiz olmasa 100 puan alıyoruz garanti. Birinci olduğumuz zaman. Ekstradan her şeyimizde maksimum olursa killerimizde maksimumda 175 puan alabiliyoruz. Yani maksimum totalde 275 puan alabiliyoruz biz bir maçta.
Tamam.
Olay bu.
Ama arkadaşlar bir şey söyleyeceğim şimdi bu sıralamaya göre şimdi o ortaya seni birinci atmıyor ki.
Maksimum 275.
Maksimum 275. Ben bu konuda birazcık iddialıyım. Yani neden söylüyorum? Şimdi atıyorum siz bir haritaya atladınız ve 20.siniz. 13. olduğunuzda 12. olduğunuzda kademeleri açtığınızda sizde RP olarak düşüyor ya. 5 RP işte 5 RP ekliyor. Eksi atıyorum eksi 38 olarak başladınız. 5 RP düşüyor. 10 RP düşüyor. Bunların hepsini hesaplanıp maksimum kill RP'si eklenip size level sonunda XP veriliyor. Ben öyle biliyorum ama dediğim gibi bu konuda birazcık Ranked'a girince öğreneceğiz ne olduğunu. En azından win alınca ne olacağını göreceğiz.
Tam işte bronzda maksimum 275 alabiliyoruz. Gümüşte 10 gidiyor ya, maksimum 265. Sonra kadem yükseldikçe onlar düşüyor işte.
Neyse, göreceğiz. Siz de ya, haklısınızdır muhtemelen ama <laughs> haklısınızdır muhtemelen ama ben öyle algılıyorum ama göreceğiz zaten. Wattson'ın hitbox'ında değişikliğe gitmişler.
Büyütme var. Büyütmüşler. Hem de bayağı büyütmüşler kafasını.
Lan ne benim niye gözüm algılamıyor ki?
Kafasına baksana before after'da sol duranla, yan duranla.
Ha evet. Yan duran önden bakışta suratına baktığın zaman da daha doğrusu böyle hafif hafif genişletip uzatmışlar.
Evet, düz kısımları uzatmışlar, genişletmişler.
Çok da genişletmemişler yani aslına baktığında.
Kafası çok büyümüş ama.
Ya şaka mı yapıyorsunuz ya? Zaten camış gibi vuruyordu, bir de slow atıyordu, bir de kalkanları %33 damage arttırmışlar Wattson'da.
Wattson çok güçsüz bu arada.
Ya
Main'leri çok ağlıyor Wattson main'leri.
Wattson main'leri ağlasınlar da o da yani Rush Hero'su değil sonuçta. Şimdi şöyle Wattson üzerine düşelim mi arkadaşlar? Direkt geçiyorum çünkü çok fazla şey var.
Arkadaş Ultimate'in yerleştireceği aktif pylon sayısı 3'ten 1'e düşüyor.
Yani Ultimate'de
Oha. Bu çok güçsüzleştirmişler.
ama ulti cooldown'u,
Ama bak pilon artık sonsuza kadar sürüyormuş.
evet, cooldown'u önemli. Yani cooldown'u yoksa her defasında bir tane.
Kalkanı yeniden doldurma oranı %150 arttırılmış. Oha.
Daha hızlı doluyor etrafındaki.
Ya bir tık support'ını arttırmışlar, güçlendirmişler.
Yani support hero'su zaten. Wattson ne kadar şey yapabilirler ki? Bir saniye geliyorum.
Başka ne yapmışlar? Dost bir pilona ping atmak artık pilonda kalan kalkanların yüzdesini. Oo bak bu da güzelmiş. Kimse kalkanların canını öğrenemiyordu. Bunu Loba'nın marketine de getirmeleri lazım bence. Pilon mühimmat zaplaması orta derecede yeniden işlendi.
Şimdi var mı Wattson'la ilgili söyleyeceğimiz başka bir şey?
Ya, özet geçersek bu kadar. Yani Wattson'ı hiç oynamadığım için bir şey bilmiyorum hakkında.
Yani ben de hiç oynamıyorum ama tatlış bir Fransız. No. Şimdi silah ve teçhizatlar arkadaşlar. Şöyle bir lafı şöyle açıyorum. Triple Take normal loot havuzuna geri döndü. G7 Scout kırmızı item olarak özel nadir silahlar olarak geri girdi. Ve burada da hop hop olarak başlığında da olduğu gibi Mastiff'e yeni bir attachment geldi.
Yani Mastiff artık zırh deliyor arkadaşlar. Ekstra zırh delmeye attachment'ı takıldı.
Mastiff'e veya 30-30'da tekrarlayıcıya yüklenen her tur ikiye katlanır. Her tur.
R301'e ne oldu?
Bir dakika, ne? Peacekeeper Rampage R45 Flatline V Charge Rifle.
Bir İngilizce yapsana. He şey. Sonunda lan. Peacekeeper hani bu alttaki silahlar gold silahlar. Gold silinen silahlar. Haritada düşme gold düşüyordu ya silahlar.
Aha.
R301 eklemişler artık gold. Kar varmış, Longbow varmış, bir de 30-30 varmış, bir de Mastiff. Bunlar gold olacak, bu aşağıdakiler çıktı artık.
Ha şey, anladım anladım, aynen. Şey, bu bizim arada loot box'ların içinde bulduğumuz golden
Caustic'in deposunda falan vardı ya.
golden item'lerin değiştirmişler, tamam, anladım. Evan bak, Evan'ın fire rate'ini düşürmüşler. 2.1'den 2.0'a.
Peacekeeper'a ne olmuş mesela? Oh be! Şu reload süresi bir tık eline alınca çok uzun sürüyor. O yani 0.25 saniye düşürmüşler onu. O çok bence etki edecek. Şeyi artmış bir de, çevresi artmış Peacekeeper'ın. Damage alanı artmış bir kısım.
Jok'un I'm ready. Ha şey, oha.
Ele alış şeyi hız düşmüş.
Hayır, Jok değil o.
O çok uzun sürüyor bence.
Jok ele alış değil. Jok o şey.
Attıktan sonraki dönüş işte de.
Hayır ya, charge var ya, charge. Charge oluyor ya.
Ha.
O charge'ın süresini kısaltmışlar. Daha hızlı charge olacak yani. Yani yavaş yavaş Peacekeeper'ın ikinci sezondaki, üçüncü sezondaki haline biraz yaklaştırmışlar muhtemelen.
<laughs>
Ha, Longbow'un damage'ini 60'tan 55'e düşürmüşler.
Abi Longbow zaten güçsüz bence ya.
Güçsüz mü?
Uzaktayken çok body'ye çok düşük vuruyor. Ondan güçsüz dedim. E-Star'ın hasarı düşürmüş çok şükür.
Damage'i düşürmüş. Yani 18'den 17'ye düşürmüş. Bir de ucuna taktığımız namlu var ya, namlu ucu.
Evet.
Onun nadirlik seviyelerini mi azaltmış? Yani tüm nadirlik.
Yani hayır, şey olay şu. Bir tık stabilitesini düşürmüşler yani. Artık silah daha şey sekiyor yani.
Ha aynen.
Çünkü adamlar 3x takıyordu. Sektirmeden sıkıyordu insanlara.
Ha şeyi de düzeltmişler. Bu sıktığımız zaman E-Star'la şey oluyor ya. Bir sürü ekranda mavi mavi böyle stackleniyor böyle. Mor mor mor, kırmızı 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 enerji mermisi. Onun da çarpışma boyutunu küçültmüşler arkadaşlar. Yani kırmızı artık çok fazla göze batmayacak. G7'nin hasarını 34'ten 36'ya yükseltmişler ve supply drop'a girmiş. Double tap eklenmiş bir de üstüne. <laughs> Eski G7 geri geldi.
Oo, Double tap çok fena ya. Sezon 1 Peacekeeper. Ay şey G7.
Supply drop weapon rates. Early game'deki silahların oluşması.
Bunlar böyleydi zaten sanki.
Yok hayır, şöyle 125'ten %50'ye çıkarmışlar. Mid game'deki silah ama bak weapon diyor. Attachment ya da item demiyor. Silahları çoğaltmış. Mid game'deki yani orta oyunda %50'den %75'e çıkarmışlar supply drop'taki silah şeyini.
Sonda kesin geliyor.
Sonunda kesin geliyor zaten.
<laughs> Hudson Galt Root Rates.
Yani arenalar Light Ammo 60'a yükseltmişler. Oha! Crafting yaparken Light Ammo 60, Heavy Ammo 60, Enerji 60, Shotgun 24, Ok 48, Sniper'da 36 mermiye çıkartmışlar arkadaşlar.
Çok iyi oldu bu ya.
Anlaşılacağı üzere yani onu da çok güzel oldu zaten yani.
Abi mermi alıyorduk, 20-20 veriyordu yani. Aa, Evo puanları 150'ye çıkmış. Shield puanları da Craft'ta. Çok iyi.
Craft ederken mermi craft ederken artık 5 değil 10 kullanıyorsun. Ne?
Bir weapon mu?
10 tane silah yapabiliyorsun. Her silah başına fiyatı.
Crafting ammo fiyatı silah başına 5'ten 10'a yükseltildi. O zaman 2 tane bastığın için 10 10 20 oluyor. Evo, üretimden elde edilen Evo zırh puanları 100'den 150'ye yükseltiliyor. Evo zırh puanı maliyeti 45'ten 50'ye yükseltilmiş.
Yani
Yani artık
bak bu haklı zam bu.
haklı.
Hani bizim ülkemizde olmayan haklı zam bu.
<laughs> Haklı zam arkadaşlar. Buna da zam geldi. Bu ülkede zam gelmeyen bir şey kaldı mı?
Hayır, keşke böyle zam gelse. Adamlar zam yapıyor, iki katına çıkarıyor bak yani neredeyse %50 şey yapıyor. Ürünü arttırıyor.
Düşman NPC güncellemeleri. Bir de düşman NPC'ler var arkadaşlar.
Artık Flyer'ların
Aa, oh be, dünya varmış. Bu gerçekten mantıklı. Öyle. Sen söyle bunu.
kuşlara hasar verilen şeyler artık eve zırhını ilerletiyor.
Yani ilerletmesi lazım. Saçmalık zaten.
Bu saçma bence.
Demeç vuruyor.
Hayır, bu saçma şöyle çünkü. O kuşlara zırhlarını sıkmak için şey yaparsın. Hani normalde hep biz drop'una sıkıp drop'unu düşürüyorduk ya, kuşu öldürmüyorduk.
Evet.
Ya, bu zırh kasmak için bir nevi torpil bu yani.
Ama şöyle bir şey var.
Full kuşa sıkarım önce ölene kadar.
Şimdi eğer tamam haklısın, eyvallah, kabul ediyorum. Ama zırhın, Evo zırhın özelliği ne? Damage vurmak için. Ve sen o havadaki kuşlara, yani ejderha adı artık her neyse NPC'lere vurduğunda damage vurmuyor musun arkadaşım?
Flyers.
Öldürmüyor mu?
Doğru.
Öldürüyorsun, o zaman mantıken bunun da Evo, yani zırhlara etki etmesi gerekiyor. Boşuna mermi harcamamış olmak mantıklı oluyor. Arenalarda değişiklikler var. Buraya çok fazla girmiyorum. Arenaları zaten hani çok da sıcak bakmıyorum.
Fiyatları düşmüş arkadaşlar çoğu şeyin arenada. O bilginizde olsun. Yükseltmeleri artmış. İlk silahların fiyatları düşmüş. Base silahları yani.
Private match update'lere bug fixlemeler gelmiş. Bayağı bir muhtemelen oh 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 oh. Bu bug fixleri okumamıza gerek var mı? Yani bayağı bug fix var. Önemli bir şey var mı? Hızlıdan onu da okuyalım. Sonra da seriden artık daha fazla uzatmadan seriden bir trainingimize bir girelim.
Heh, şu sound fix'i olmadığı için Rampart'ın Tom Taker, yani bu elindeki heirloom'a ses eklemişler Rampart'ın.
Güzel. Yalnızca Steam Apex oynayan çevrimiçi arkadaşlar maçlar sırasında toplam çevrimiçi arkadaşlar sayılmaması sorunu düzeltilmiş. Steam arasındaki bağlantılar.
O da iyi.
Bir Seer Ultimate üzerine bir kaostik tuzağı yerleştirmek için Ultimate'in hasar almaktan korunmasına neden olabilecek bir Oha!
Nice.
Oo, bug'a bak. Şimdi şöyle Caustic'in Q skill'ini attığınızda eğer içine ya da bir Seer ulti attığında Seer'in attığı ultisinin üzerine Caustic Trap'i attığınızda Caustic Trap'i damage yemiyor.
Demek bulmuş. Haberimiz yok.
Bu hatayı düzeltmişler.
Adamlar neler buluyor ya.
Oha! İyiymiş. Bolt'ta düzeltmeler yapılmış. Temel cephane miktarına ulaşmadan yeniden yüklerse oyuncuların ekstra boosted budur ekstra cephane. Oha! Harbi mi? Bu Wingman'da kullandığımız attachment'ta mermi yükleme sorunu varmış. <laughs>
Ben hiç denk gelmedim ama ya.
Ben de hiç denk gelmedim. Efsaneler Balka takıcı oyuncu Trios bir oyun başlarken Legend Select'i görmemesi ve hemen gemi bırakma aşamasına geçmesi sorunu düzeltmiş. Hayret. Alkış.
Aynen.
Oyuncuların Trios'ta bir oyun başlarken Legend Select'i görmemesi, geç. Battle Royale maçının ortasında müziğin çalmaya başladığı durumlar için ses düzeltmesi. Legendary Problem'ın oyun içi bilgi ekranında shotgun etiketine sahip olduğunu gösteren UI hatası düzeltildi. Harita değişiklikleri için onu iki katına çıkardığı durumlar için ses düzeltmeleri yapıldı. Yani ses düzeltmesi yapılmış. Tamam, otomat. Apex oynayan ses düzeltmeleri olmalı zaten.
Ses düzeltmeleri iyi oldu ya.
Ya çok büyük sıkıntı. Apex oynayan şöyle bir şey var. Bunu okumadan önce onu da söyleyeyim bu seslerle ilgili. Oyunu sessiz oynamaya o kadar çok alışmışız ki sesli oynadığımız zaman kendimizi çok kötü hissediyoruz. <laughs> Yani bunu söyleyeyim yani. Acaba diyoruz bir an, acaba ben şey diyorum içimden. Sessiz mi oynasak acaba? O efektler olmadan. Çünkü sıkıyorsun yani. Bir şeyini arttırıyor oradaki senin. Fightlama potansiyelini, böyle enerjini, gücünü, kuvvetini arttırıyor. <laughs> Havada süzülen rastgele kaya ne lan? <laughs> Kaya. Ben kayayım. Havada süzülüyorum rastgele.
Bence biz bunları bir fast geçelim. Benim güncelleme bitti. Ben sabırsızlanıyorum çünkü.
Okey. Bittiyse zaten daha başka da bir şey yok. Artık yavaş